Sevgili gençler, TYT Matematik serimize sizin istekleriniz doğrultusunda devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte ardışık sayıları çalışacağız. Bir iki tane de güzel formülümüz var arkadaşlar. Onları da iyi not etmenizi istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize ardışık sayıların tanımıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, belirli bir kurala göre arka arkaya dizilmiş olan sayılara biz ardışık sayılar diyoruz arkadaşlar. Evet, örnekler verelim. Mesela n bir doğal sayı ise arkadaşlar 0, 1, 2, 3 şeklinde böyle ilerliyorsa, devam ediyorsa arkadaşlar biz buna ardışık doğal sayılar diyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir örnek verelim. 0, 2, 4, 6, 8, 10 gibi devam ediyorsa arkadaşlar biz bunlara ardışık çift doğal sayılar diyoruz. Genelde arkadaşlar bize ardışık sayılardan bahsettiği zaman çoğunda biz bu aradaki farka bakarak işlerimizi kolaylaştıracağız. Yani mesela ardışık çift sayı dediği zaman arkadaşlar o zaman aradaki farkın 2 olduğunu kullanmaya çalışacağız. Ardışık doğal sayı dediği zaman aradaki farkın 1 olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Eğer arkadaşlar dizimiz 1, 3, 5, 7, 9 gibi devam ediyorsa biz bunlara da ardışık tek doğal sayı diyoruz arkadaşlar. Başka şekillerde de olabilir. Mesela o bizim dizimiz arkadaşlar ardışık sayılarımız şöyle de olabilir. 0, 5, 10, 15, 20, 25 böyle 5'in katları da devam edebilir arkadaşlar. Orada siz oraya bakacaksınız. Aradaki değişimleri hissetmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman ifade 5'in katı olan ardışık doğal sayılardır. Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. ABC demiş arkadaşlar. Ardışık tek tam sayılar demiş. Ve bunların arasındaki sıralamayı bize vermiş. A küçüktür B'den, B küçüktür C'dendir demiş. Buna göre A eksi C'nin karesi artı B eksi C'nin küpü bölü B eksi A işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, burada bakın söylediği ifadeyi kullanacağız. Tek tam sayılar diyorsa kafanızda canlandırın arkadaşlar. Ben onlardan 1, 3, 5'i seçerek yapacağım arkadaşlar. Siz başka ardışık tek tam sayıları da seçebilirsiniz. Evet, burada mutlaka sağlayacaktır. Bakın ben şimdi yapmaya başlıyorum. A'dan C'yi çıkartacağız. A ifadesi 1, C ifadesi 5 arkadaşlar. 1'den 5'i çıkartırsanız eksi 4 olur. Bu ifadenin karesini aldım. Artı aynı şekilde B'den C'yi çıkart demiş arkadaşlar. B C. Görüyorsunuz bakın 3'ten 5'i çıkart demiş. 3'ten 5'i çıkartırsak arkadaşlar ne olur? Eksi 2 olur. Onun da 3. kuvvetini al demiş. Böyle yaptık. Burada da B'den A'yı çıkart demiş arkadaşlar. B'den A'yı çıkartacağız. 3'ten 1'i çıkartacağız. 3'ten 1'i çıkarttığımız zaman arkadaşlar 2 olacaktır. Evet, bu ifadelerimizi düşündüğümüz zaman da hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın eksi 4'ün karesi nedir? 16'dır. Sonra eksi 2'nin küpünü hesaplarsanız eksi 8 olur. Bölü 2. Yukarıdaki işlemi yaparsanız 16'dan 8 çıkartırsanız 8 olacaktır. Bunu da 2'ye böldüğümüzde cevabımız 4'tür. Yani cevap E şıkkıdır. Sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Ardışık iki pozitif çift tam sayıdan demiş. Büyük olanının 5 katı ile küçük olanının 3 katının toplamı 106'dır. Buna göre demiş bu sayıların toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın buradaki cümlemizi işaretliyorum. Bakın ne diyor bize? Ardışık 2 pozitif çift tam sayı. O zaman çift tam sayıları düşünelim arkadaşlar. Evet, pozitifleri düşünüyorum. 2, 4, 6, 8 tarzında böyle ilerliyorlar arkadaşlar. Biz ardışık sayılarda genelde şuna dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Aradaki fark nedir? Bakın 2'den 4'e ne kadar büyümüş? 4'ten 6'ya ne kadar büyümüş? Dikkatli olursanız arkadaşlar hep 2 arttığını görebilirsiniz. O zaman şöyle yapacağız. Küçük sayımızı da bilmiyoruz aslında biz. Büyük sayımızı da bilmiyoruz. O zaman bunları harfli olarak söyleyeceğiz. Küçük olan sayımız arkadaşlar mesela n ifadesi olursa aradaki fark 2 olduğu için 2 2 büyüdüğü için bizim bir büyük olan sayımız arkadaşlar n artı 2 olacaktır. O zaman bunlar yardımıyla oradaki cümlemizi yazmaya çalışalım. Bakın burada ne diyor bize? Büyük olan sayının demiş 5 katını al demiş. Evet. Evet, büyük olan ifadeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun 5 katını aldık. Evet, bununla demiş, bu ifadeyle demiş. Küçük olanının 3 katını topla. Küçük olanın 3 katı arkadaşlar. O da 3n demektir. Bunları toplamamızı istiyor bizden. Bu ifade 106'ya eşitmiş. Evet, buradan yola çıkacağız. Sorumuzu çözeceğiz. Şimdi bu ifadede arkadaşlar şurayı dağıtalım. Bakın böyle çarparsanız 5n yapar. Sonra 5 çarpı 2 desek 10 olacaktır. Artı 3n eşittir 106. O zaman arkadaşlar şu 10'u karşıya atın. 106'dan 10 çıkartın 96 olacaktır. Şunları da toplayalım. 5n ile 3n'i topladığımız zaman 8n yapacaktır. İki tarafı da 8'e böldüğünüz zaman bakın şunlar gidecekler. Ve n ifadesini bakın 96 bölü 8 yaptığınızda 12 diye bulursunuz. Evet, bize ne istemiş arkadaşlar? Bu sayıların toplamını istemiş. Bakın o sayıları hemen görebiliriz. Bir tanesi 12'ymiş bakın. Diğeri de ondan 2 fazlaydı. 14. Bunların toplamını istiyorsa bizden 12 artı 14'ü istemiş. O da 26 olacaktır. Yani cevabımız A şıkkıdır.
Evet sevgili gençler, ardışık sayıları güzel sorular çözerek pekiştiriyoruz. Evet, bakalım örneğimize bize neler söylemiş. Ardışık 3 doğal sayının demiş arkadaşlar toplamı 42'dir. Buna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır demiş. Ardışık 3 doğal sayı. Evet arkadaşlar, kafanızda canlandırın. Ardışık doğal sayılar kimlerdir? 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarzda ilerliyordu arkadaşlar. İfadelerimize baktığımız zaman ardışık olayında aradaki farka dikkat ediyoruz. Bakın 1 1 artıyorlar. 1'den 2'ye 1 artmış. 2'den 3'e 1 artmış. O zaman bizim 3 tane sayımız varsa arkadaşlar, birinci sayımızı biz x alırsak, ikinci sayımızı düşündüğümüz zaman o 1 fazla olacaktır. X artı 1. Üçüncü sayımızı düşündüğümüz zaman arkadaşlar yine 1 fazla olacaktır. X artı 2. Bu şekilde bu 3 sayımızı belirleyebiliriz. Bu 3 sayının arkadaşlar toplamının 42 olduğunu söylemiş bize. Hemen bunları toplayalım bakın. Şu ifadeleri toplayacakmışız. Evet. Topladığımız zaman arkadaşlar kaça eşitmiş? 42. O zaman 42 dediğimizde arkadaşlar şurada bakın 1, 2, 3 tane x'imiz var. 3x. Sayıları toplarsanız 1 ve 2'yi topladığınızda da 3 yapacaktır. Eşittir 42. O zaman bu 3'ü karşıya atın. Tabii karşıya eksi diye geçerdi arkadaşlar. 42 eksi 3 yaptığınızda 39 bulursunuz. 3x 39 olduğu için de her iki tarafı 3'e bölerek x'i bulabiliriz. Evet, burada arkadaşlar 3'e böldüğümüzde hemen sadeleştirmemizi yapalım. O zaman x ifadesi 39 bölü 3'ten 13 olacaktır. Tabii arkadaşlar bize burada neyi sormuş ona bakıyoruz. O ifademizde de evet en büyüğü nedir demiş arkadaşlar. En büyük ifade burasıydı bakın. X artı 2'yi bize sormuş. O zaman şuraya 13'ü koyduğumuz zaman 13 artı 2 ifadesi 15 olacaktır. Bu sayıların en büyüğü 15'miş. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, ardışık sayılarda karşımıza gelen ve işlerimizi kolaylaştıran birkaç tane güzel formülümüz var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, önce terim sayısından bahsedeceğiz. Ardışık iki terimi arasındaki farkı daima eşit olan bir sayı dizisinde kaç terim olduğunu bulmak istiyorsak arkadaşlar, terim sayısını şu şekilde hesaplıyoruz. O dizimize bakacağız arkadaşlar. Son terimden ilk terimi çıkartacağız. O ifadeyi artış miktarına böleceğiz. Sonra 1 ekleyeceğiz. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar terim sayısını buluruz. Tabii arkadaşlar bu dizimizde ardışık iki terim arasındaki farkın daima eşit olması lazım. Evet. Bir de arkadaşlar terimler toplamı dediğimiz ifade var. Yani genel olarak iki tane temel formülümüz var. Ekstra kolaylıklar da var ama öncelikle bu ikisini bilmemiz lazım. Terim sayısı formülünü söyledik. Onu mutlaka not edin arkadaşlar. Şimdi de sırada ardışık sayılardaki o terimlerin toplamını konuşalım. Evet arkadaşlar, terimlerin toplamını bulmak istiyorsanız da son terim artı ilk terim bölü 2 yapıyoruz. Sonra o ifadeyi de terim sayısıyla çarpıyoruz.
Bu da çok değerlidir arkadaşlar. Sizi geliştirecektir. Mutlaka not edin. İlk başlarda soru çözerken bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, terimler toplamı neymiş? Son artı ilk bölü 2 çarpı terim sayısı. Bu ifadeyi arkadaşlar belki hızlı kullanmak adına bazı güzel noktaları da var. O yüzden arkadaşlar şu ifadeyi de bilmenizi tavsiye ediyoruz. Yani fazla geldiği için 1, 2, 3, 4 gibi arkadaşlar böyle ardışık birden başlayarak giden bir dizimiz varsa bu dizimizin toplamı arkadaşlar son terimle bağlantılı söylenebilir. 1, 2, 3 diye gidip n'ye kadar gidiyorsa arkadaşlar bu ardışık doğal sayılarımızın toplamı arkadaşlar n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden hesaplanabilir. Sevgili gençler, güzel öğretici bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. A ifadesini arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 15'e kadar olan sayıların toplamı olarak vermiş. B ifadesinde 2 artı 4 artı 6 artı nokta nokta 20'ye kadar olan sayıların toplamı olarak vermiş. Olduğuna göre diyor A artı B toplamı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, bu iki ifadeden bir tanesini arkadaşlar hızlı yoldan yapacağız. Bir tanesini de kuralları tam anlamak için biraz daha yavaş yapacağız. Mesela arkadaşlar A ifadesini bulurken şunu kullanacağız. O az önce yazdığınız formüllere bakın. Birden başlayıp böyle sırayla gidiyorsa arkadaşlar n'e kadar gittiği zaman formülümüz şuydu. Evet, n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Bunun yardımıyla çözeceğiz arkadaşlar. Yani orada baktığınız zaman n dediğimiz ifade 15'e denk gelmektedir. O zaman biz bu ifademizin karşılığını söylerken 15'ten başlayacağız. Yani n dediğimiz o 15'i yazacağız. Çarpı 15'in bir fazlasını söyleyeceğiz. 16 bölü 2 diyeceğiz. 15 çarpı 16 bölü 2 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman burada şimdi sadeleştirme yapabilirsiniz. 2'ye böldüğümüz zaman 1 olur. 2'ye böldüğümüzde 8 olur. Sonra da 15 ile 8'i çarparsanız 120 diye bulabilirsiniz. Evet, A ifadesini şu an bulmuş olduk arkadaşlar. B ifadesini de biraz daha yavaş yapalım. Evet, B ifadesini düşündüğümüz zaman arkadaşlar önce terim sayısını bulacağız. Evet, formüle bir bakabilirsiniz. Terim sayısı nasıl hesaplanırdı arkadaşlar? Evet, son terimden ilk terimi çıkartıyorduk. Son terimden ilk terimi çıkartıyoruz. Son eksi ilk. Bölü artış miktarı yapıyorduk. Artış miktarımız arkadaşlar kaç kaç artıyor? Şöyle bakın. Evet, ikişer ikişer artıyorsa o artış miktarına bölüyoruz ve artı 1 diyoruz. Buradan terim sayısını bulacağız. O zaman arkadaşlar 20'den 2 çıkarsanız 18'dir. 18'i 2'ye bölersek 9 olur. 9'a da 1 eklediğinizde 10 olur. Orada 10 tane terim varmış. Şimdi arkadaşlar o zaman biz B ifadesinin kendisini bulalım. Yani ne yapacağız? Terim toplamı yapacağız arkadaşlar. Terim toplamı.
O zaman arkadaşlar hatırlayın. Formülümüz neydi? Son artı ilk bölü 2. Son artı ilk bölü 2. İsteyenler hemen formüle baksınlar arkadaşlar. Yeni eliniz alışıyorsa mutlaka bakacaksınız. Sonra hızlı söylersiniz. Başlangıcı yazdık. Son artı ilk bölü 2 dedik. Sonra ne diyorduk? Terim sayısıyla çarpacağız. Bakın terim sayısında bulmuştuk 10. Bu işlemi yaptığımız zaman da B'yi elde etmiş olacağız. Hemen ifadeye bakarsak arkadaşlar. Şurası 22 yapar. 22'yi 2'ye böldüğünüzde 11 olur. 11 çarpı 10 ifadesi. Yani o da 110'a eşitmiş. Hem A'yı hem de B'yi bulduk arkadaşlar. Kendisi bize A artı B ifadesini sormuştu. O zaman A 120, B dediğimiz 110. Bunları toplarsak da 230 olarak buluruz. Yani cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, kaliteli bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Bakın A diye bir ifade vermiş bize arkadaşlar. 1 çarpı 2 artı 3 çarpı 4 artı 5 çarpı 6 şeklinde devam ediyor. En sonunda 39 çarpı 40 demiş. Evet, eşitliğinde A sayısının her bir teriminin ikinci çarpanı demiş arkadaşlar. İkişer artırılırsa A sayısının değeri kaç artar demiş. Evet arkadaşlar, o zaman o dediklerini uygulamamız lazım. Bizim yeni ifademiz mesela B olsun diyelim. O B ifadesini yazmaya çalışalım. Diyor her bir terimi düşün diyor. İkinci çarpanına bak diyor arkadaşlar. Bakın ikinci çarpanımız bu. Bu çarpanımıza baktığımız zaman 2 artırmamızı istemiş onu. Yani 1 çarpı 4 olmasını istemiş. Evet, ikinci terimimizi yine aynı şekilde düşüneceğiz. Onun ikinci çarpanını yine 2 artıralım. Artı 3 çarpı 6. Artı diğer ifademizi yazalım arkadaşlar. Bu ifadeyi düşündüğünüz zaman da şu ikinci çarpanımızı yine 2 artırın. 5 çarpı 8 artı nokta nokta nokta. En son olarak yine arkadaşlar ikinci çarpanımızı 2 arttıracağız. 39 çarpı 42. Böyle olursa değişim ne olur demiş arkadaşlar. Yukarıdaki ifade aşağıdakinden kaç fazla diye bize sormuş. O zaman şöyle yapabilirsiniz bakın. Birebir incelerseniz daha kolay görürsünüz. Evet, şu ifadeye bakarsanız 1 çarpı 2 2'dir arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman 1 çarpı 4 4'tür. 4 ve 2 arasındaki fark kaçtır arkadaşlar? Artı 2. Yukarıdaki 2 fazlaymış. Bunu tüm terimler için yapıp bir kural yakalayacağız arkadaşlar. Şimdi mesela ikinci elemanlara bakın. Burada baktığımız zaman arkadaşlar 3 çarpı 4 12. Evet, yukarıya bakarsanız 3 çarpı 6 18. 18 ve 12'yi düşündüğümüzde arkadaşlar aradaki farkımız 6 oldu bu sefer. Evet, 2, 6. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Buna da bakalım. 5 kere 6 arkadaşlar 30 buluyorsunuz. Burada 5 kere 8 40. 40'tan 30'u çıkarsanız 10. Yukarıdaki 10 fazla. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları yaptığımız zaman zaten hissediliyor. Bunlar ardışık sayılar olduğunu siz de görebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Aradaki farklar hep aynı. 4 artmış, 4 artmış. Evet. 4 4 arttığını anlıyoruz. Ya da şöyle de bir şey hissedebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın buradaki birinci elemanın 2 katı 6. Birinci elemanın 2 katı 2. Birinci elemanın 2 katı. O zaman şu ikisinin arasındaki farkı düşündüğümüz zaman da arkadaşlar birinci elemanımızın 2 katı gelecektir. Yani 39'un 2 katı evet nedir? 78. En sonunda 78 artacakmış. O zaman şu toplam artma miktarını bulmak için arkadaşlar sizin yapmanız gereken 2, 6, 10 artı nokta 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 78'e kadar. Evet, bu ifadeyi topladığınızda evet önceki durumla sonraki durum arasındaki farkı buluruz. Yani A'nın ne kadar arttığını buluruz. Evet arkadaşlar, bu terim toplamını bulacakmışız. O zaman tabii önce ne yapacağız? Önce terim sayısını bulacağız. Herkes bir terim sayısı formülüne baksın. Neydi arkadaşlar? Evet, neydi? Son terim eksi ilk terim bölü ne yapıyorduk? Artış miktarı. Bakın arkadaşlar kaç artmış? 4. Artış miktarına böldük. Artı 1 diyorduk. Bu işlemi yaparsak 78'den 2 çıkartın 76 olur arkadaşlar. 76'yı 4'e bölün 19 olur. 1 eklerseniz de 20 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi biz terim sayısını bulduk. Ana hedefimiz neydi? Terim toplamını bulmak. Hemen onu düşüneceğiz. Terim toplamı. Evet, formüle bakın arkadaşlar. Eliniz alışana kadar bakabilirsiniz. Neydi hikayemiz? Son artı ilk bölü 2 ile başlıyordu. Son artı ilk bölü 2. Bakın son burada, ilk burada. Topladık, 2'ye böldük. Çarpı ne vardı? Terim sayısı. Bak terim sayısını da bulduk. Neymiş o da? 20'ymiş. Bu işlemimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi ifademize baktığımız zaman 78 ile 2'yi toplarsanız 80. 80'i 2'ye bölseniz 40. 40 çarpı 20 ifadesi geldi. Bunu da kolaylıkla bulabiliriz. 4 ile 2'yi çarparsanız 8 olur. Yanına da 2 tane 0 koyarız. Yani cevabımız 800'müş arkadaşlar. A değeri 800 artar. Cevap D şıkkıymış. Sevgili gençler, kaliteli bir yeni nesil soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş arkadaşlar. Belirli bir kurala göre oluşturulan yukarıdaki örüntünün demiş 15. adımında elde edilen şekilde kaç tane daire vardır demiş. Evet arkadaşlar, elimizde bir örüntümüz var. Onu bir inceleyelim. Bakın birinci adımımızda bir tane daire görüyoruz. Evet. İkinci adımımıza baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane, burada iki tane görüyoruz. Toplamda kaç tane bakın? 3. Yani şu 1 ve 2'nin toplamı gibi gözüküyor şu anda. Sonra üçüncü adıma bakalım arkadaşlar. Keşfetmeye çalışıyoruz. Burada bir tane görüyoruz. Burada iki tane görüyoruz. Burada 3 tane görüyoruz. O zaman bunların toplamı da arkadaşlar 6 tane. Yani 1 artı 2 artı 3 gibi. Yani bunları topladığımızda 6 buluyoruz. O zaman arkadaşlar bize diyor ki 15. adımı da kaç daire vardır?
Evet arkadaşlar, buradakini keşfetmeye çalıştık ve şunu fark ettik. Bakın ikinci adım deyince 2'de bitiyor. Üçüncü adım deyince 3'te bitiyor. Birden başlayarak sayıları toplamamız gerekiyormuş. Oradaki adım sayısına kadar. Yani biz 15. adıma kadar düşündüğümüz zaman yine buradaki gibi bir görüntü başlayacak. Birinci sırada bir tane olacak arkadaşlar. İkinci sırada iki tane olacak. İşte burada üçüncü adımda 3 tane oluyorsa 15. adımda, yani son adımında burada 15 tane olacak. Demek ki 15. adımdaki toplamamız gerekenler arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 15 olacakmış. Evet, toplamdaki oradaki bilye sayısını bulmak istiyorsak da arkadaşlar o zaman ne yapacağız bakalım. Buradaki dairelere baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir sayıları toplamını düşünün. Nasıl bir kural vardı? Hemen kurallarınıza bakın. Birden başlamış bakın. 1, 2, 3. Evet. Neydi kural? Ben de hatırlatayım isterseniz. 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n'e kadar giderse nasıl bir formül uyguluyorduk? Evet, neydi arkadaşlar? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülü. Evet, bunu uyguladığınız zaman o 15. adımdaki daire sayımızı bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, o zaman n dediğimiz ifade 15 olduğuna göre 15 çarpı 16 bölü 2 yapacağız. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. 2'ye böldüğümüzde 1, 2'ye böldüğümüzde 8, 15 çarpı 8, evet 120'dir. Yani cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. 128 sayfalık demiş. Bir kitabın arkadaşlar sayfaları birden başlanıp ardışık doğal sayılar kullanılarak sırasıyla numaralandırılıyor demiş. Bu numaralandırma işlemi demiş eksiksiz bir şekilde tamamlandığında toplam kaç tane rakam kullanılmış olur diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfalarımızı düşündüğümüz zaman birinci sayfaya 1 yazacağız. Evet, ikinci sayfamıza 2 yazacağız. Üçüncü sayfamıza 3 yazacağız. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Nereye kadar gidecekmişiz? 128 sayfalık bir kitapsa en son sayfamızda da 128 numarasını vereceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde düşündüğümüz zaman diyor kaç tane rakam kullanmış olursunuz? Evet arkadaşlar, burada biraz dikkatli olmaya çalışın. Çünkü bakın başlangıçta birer tane rakam kullanıyoruz her sayfada. Ama 9'dan sonrasında arkadaşlar ne demeye çalışıyoruz? 10 diyoruz mesela. 10. sayfada bunu kullanıyoruz. O zaman 2 rakam kullanıyoruz. 11 dediğimizde 2 rakam kullanıyoruz. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar mesela 99'dan sonra mesela 100'e geçtiğiniz zaman 100'den itibaren arkadaşlar 3 rakam kullanmaya başlıyoruz. Böyle devam ederek 128'e geleceğiz. Yani bazen sayfalarda bir rakam kullandık, bazılarında 2 kullandık, bazı sayfalarda 3 tane rakam kullandık. Bunları dikkat alarak cevaplamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar ilk 9 sayfamızda birer tane rakam kullandığımız için 9 çarpı 1'den, yani 9 sayfada bir rakam kullandık gibi düşünün. Bu çarpmayı yaparsanız 9 rakam kullanırız.
İlk 9 sayfada 9 rakam kullanılıyor. Sonra arkadaşlar 10 sayısından başlayıp 99'a kadar düşünürsek arkadaşlar orada kaç tane terim var diye hemen hesaplayabilirsiniz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 yaparsanız arkadaşlar 90. Yani iki basamaklı olan 90 tane sayımız var. Yani demek ki 90 sayfada arkadaşlar 2 rakam kullanıyoruz. O zaman 90 çarpı 2 180 tane rakam kullanırız. Şimdi diğer sayfalarımızı düşünelim. 100'den itibaren arkadaşlar biz 3 tane basamak olduğu için arkadaşlar 3 rakam kullanacağız. O zaman 100'den 128'e kadar dikkatli düşünün tabii arkadaşlar. 29 tane sayı vardır. Evet. Yani isteyenler yine terim sayısından bulabilir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 arkadaşlar. Şu artı 1'i unutmayın. 29 tane sayımız vardır. Ve bizim bu 29 tane sayfamızı arkadaşlar her birinde 3 tane rakam kullanarak biz numaralandırıyoruz. O zaman 29 sayfamızın her birinde 3 rakam kullanacaksak 3 ile çarparız arkadaşlar. Bu çarpmayı yaptığınız zaman da 87 rakam kullandığımızı buluruz. Evet, bize diyordu ki bir toplamda kaç rakam kullanırsın? O zaman bunları toplayacağız. 9'da 180'i toplarsanız 189 yapar. Bununla da 87'yi toplayacağız arkadaşlar. Toplarsak 6 elde 1, 16, 17 eldeyi verdik 2. Yani toplamda 276 tane rakam kullanırız arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir dersimizde tamamlamış olduk. Bu dersimizde arkadaşlar ardışık sayıları çalıştık. Ve arkadaşlar güzel formüller öğrendik. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Hep karşınıza gelecekler. O yüzden arkadaşlar bunları not edin ve ara ara soruları çözerken kullanmaya çalışın. Evet arkadaşlar, bol soru çözmeye çalışın. Yapamadığınız zaman da arkadaşlar onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.